Aç bakalım.
Ben biliyordum ya.
Yapacak bir şey yok kardeş. Aa. Aa. Vallahi pekmez. Bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yersek? Ha, olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çıkarsa onu ye iç challenge oynayacağız. Yarışmamız bir tabak iyi, bir tabak kötü şeklinde olacak. Kim kazanacak göreceğiz. Kardeşim İlhan, ben Kadir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlemede kalın. Güzel videolar sizi bekliyor.
Açın.
Vah! Taş kağıt makastır. Taş kağıt makas. Taş kağıt. Sen arkana. İddialıyım. Tamam oğlum baksana bana bakmayacak.
Bitti mi?
Ben bakmadım daha lan.
Onu seçeceğim ya.
Tamam seçtik. Açabiliriz. Aç.
Ben biliyordum ya.
Yapacak bir şey yok kardeş. Benim çatalımı alabilir miyim abi?
Bitireceğim ben bunu.
Çatal. Çatalımı verir misin? Oğlum bitir. Hadi hadi.
Çok ekşi.
Arkadaşlar. Pastam. Evet. Ye. Tuzlayalım mı? Ne oldu lan?
Ekşi.
Öleceksin herhalde.
Çok ekşi.
Arkadaşlar 3.
Gördüm.
rounda geçiyoruz. Bakalım var. Bir şeyi inşallah ben kazanırım.
Açın.
3. round.
Hadi.
Misi İlhan.
Hadi.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Bakmıyor değil mi?
Bakmıyor.
Tamam, bakabilir.
Bunu seçiyorum.
Aferin. Açabilirsin.
Nice. Aa. Aa.
Bak bunu da soy.
Çiğ sucuk mu yiyeceğim ben şimdi? Arkadaşlar. Çiğ sucuk yani.
Ah.
Oğlum yiyeceğim mi? Çiğ sucuk. Siz ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Yapmaz yapmaz. Hadi bir şey de götür hadi.
Şu an çiğ sucuk diyorum.
Gerisini ye bari, midem bulanmasın. Tamam yeter. O kadar yedin yine.
Mavi.
70.
Dördüncü rounda başlıyoruz arkadaşlar. İzlemede kalın.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Ve dördüncü round.
Hadi. Taş kağıt makas. Hadi bismillah.
Hadi. Taş, kağıt,
Makas. Taş kağıt makas. Hep böyle gidiyor bu ya.
Dön arkandan. One.
Hep iyi şeyler sana bekliyorum.
Ben bunu seçiyorum.
Oğlum ipucu veriyor. Haksızlık bu. Sayılmaz birader.
Oğlum ses kasma diye bir şey var lan.
Hayır hayır hayır.
Ses kastım demin ben.
Ne sesi? PUBG mi oynuyoruz burada?
Aa ben bilmem. Ses kastım. <laughs>
Hayatım ne yapıyorsun? Hile var oğlum bu oyunda. İptal ediyorum oğlum bu oyunu.
Şöyle hemen açalım arkadaşlar.
Ben de pekmez zamanım kaldı aşkım.
Şöyle ben limon yemiştim.
Pekmez bu, pekmez. Vallahi pekmez. Bak, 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 bak.
Anam.
Midem mahvoldu, midem.
Hayat. Çok üzüldüm şu an.
Mis mis.
Oo.
Ses kasacaksınız arkadaşlar.
İster misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oo.
Tamam.
Evet.
Hadi.
Aa. Beşinci round mıydı lan bu?
Evet.
Ha? Beşinci rounda başlıyoruz arkadaşlar. İzlemede kalın bakalım kim yenecek. Hep birlikte göreceğiz.
Kapatın gözleri.
Şanssızlık var bu üzerimde, bilemedim gitti ama. Biraz da sanki torpil var bu işin ama göreceğiz birazdan.
Evet hadi. Ne koydu buna ya?
Bakalım gençler.
Hadi bakalım.
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Vallahi billahi. Hadi.
Adamı keserler böyle.
Hadi hadi.
Devam.
Dönüyor.
Açın bakalım hadi.
Ses. Bence bunda iyi bir şey var ya.
Aaaa!
Sende ne çıktı?
Ah, Halis Mulis Türk.
Değişelim.
Türk mutfağının yani muz.
Acı mı bu? Acı mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir hırtlat bakalım, hırtlat.
Hayır ya.
Bayağı güzel.
Bayağı da güzel ya.
Acı mı?
Değil.
Hayır.
Şansa bak.
Berkay.
Ama sonra acı.
Acı mı?
Nasıl yiyorsun oğlum sen onu koyunca?
Yiyeceğim mi?
Bu da benim oğlum arkadaşlar. Bakın. Daha 1,5 yaşında. Hı. Bunu oğluma hediye etmek istiyorum. Buyurun paşa.
Ben de bunu etmek isterim.
Hayır, o bunu için. Aran için. Yedirme. Başlıyoruz. Serimi sürdürmek istiyorum arkadaşlar. Göreceğiz. Kardeşimi yeneceğim. En sonunda bir ceza oyunu var.
Evet.
İzlemede kalın. Bu ceza oyunundan izlemeden geçmeyin.
Hadi.
Başlayalım. Tamam mı?
Evet gençler.
Hı?
Açabilirsiniz.
İddialar büyüdü. Son ellere geliyoruz.
Hadi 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 hadi.
Ortalık kızıştı biraz.
Hadi.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi.
Dön arkana. Bakma.
Bakmıyorum.
Sanki bakıyor gibi.
Yok yok.
<laughs> Bilemedim.
Hadi gel.
Arkadaşlar ben bunu seçmek istiyorum. Onun içinde kötü bir şey olduğunu inanıyorum. Evet.
Bak oğlum, bu nasıl biliyor bu? Nasıl bildi?
Nasıl bildin? Nasıl
Oğlum
Nasıl bildi?
bildin?
Hayır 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 hayır.
Nasıl bildin?
Ben bunu saymam.
gerçekten ses.
Ben bilmem.
Ses, ses, ses.
Sesi bilen bilmem.
Oğlum ben böyle dönüyorum.
Hayır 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 saymıyorum.
Buradan nasıl bakacağım? Yemin ediyorum bakmadım ya. Yemin ediyorum bakmadım. Bak çünkü nasıl oldu biliyor musunuz?
Oğlum sanki baktığın gibi.
Buradan bunu koyarken ses aldım. %100 bak.
Ne alaka?
Nasıl ses aldın?
Şeye koyarken şöyle çıtır çıtır yok muydu? Gözümüz kapalı.
Yo, hiç ses de çıkmadı.
Ben niye duymadım o sesi?
Hadi hadi. Sana ne çıktı? Hadi bakayım. <laughs> Hayır yutacak.
Beni yutacağım.
Ağzına yutacak. Hayır.
Olur mu böyle şey? Yumurta ya, bildiğin yumurta, çiğ yumurta ya. Allah'ın aşkına. Gözünü seveyim. Bu nasıl?
Tamam yeter. Ya halıma tükürme.
Hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Ya abi vazgeç.
Bak oğlum ses kasayım deme bak. Bak buna bak, gözüne bak. Bak gözlere bak.
Al. Al.
<laughs>
Al.
Seçildi.
Şimdi ses kastığıma göre bu toz olandı, değil mi? Bu tozdu, bu da içecek %100 diyorum ve kaldırıyorum. Evet, doğru bilmişim. Ama bu yanlış ki. Bunu abim içmedi miydi bunu?
Yanlış değil. Doğru olabilir. Tamam tekrarlıyoruz. Yanlış kaptım hayatım.
Yanlış katmadım. Son bitti artık.
İçilmişti bu.
Aynen bu içildi. Bunun yerine başka bir şey katıver.
Başka bir şey kalmadı.
Tamam gari tamam tamam.
Tamam artık.
Ha ben saymam.
Hayır.
Hayır abi kötü oluyor bu da.
Tamam birinde toz.
Kola
Tamam olsun.
Hayır, toz daha iyi oluyor işte.
kat, kola kola.
Toz iyi, ekşi kötü olmuş oluyor mantığa bakarak.
Aynen toz oğlum bu.
Onlar ekşi, ötekisi de toz.
Ulan abim beni mahvetti.
Cezayı kaybeden de abim oldu. Eline sağlık.